Herkese merhabalar arkadaşlar. altıncı sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci dönem birinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda ikinci, üçüncü ve dördüncü ünitelerle ilgili boşluk doldurmalar yapacağız ve genel bir tekrar yapacağız. Hemen başlayalım. Tekbir ile başlayıp selam ile son bulan ve Hazreti Peygamberimizin yapıp öğrettiği belirli fiil, söz ve dualarla yerine getirilen ibadete ne isim veriyoruz? Namaz denilmektedir. Ve namaz çeşitleri nelerdir? Onlara bakalım. Farz namazları vacip ve nafile namazları olmak üzere üçe ayrılır. Aynı zamanda farz ne demek? Farz, Yüce Allah'ın yapılmasını kesin olarak istediği davranışlar, emrettiği şeyler farzdır. Peki namaz çeşidi olarak farz namazlarına neleri örnek verebiliriz? Beş vakit namaz, beş vakit namaz farzdır. Cuma namazı da yine farz namazlara örnek verebiliriz. Vacip nedir? Vacip de farz kadar kesin olmamakla birlikte yapılması tavsiye edilen davranışlar vacip. Vacip namazlara Ramazan bayramı namazını ve Kurban bayramı namazlarını örnek verebiliriz. Aynı zamanda vitir namazı da vaciptir. Nafile namazlara neyi örnek verebiliriz? Teravih, örneğin teravih namazını, yolculuk namazını örnek verebiliriz. Örneğin farz namazlardan önce veya sonra kılınan sünnet namazlarında yine nafile namazlara örnek olarak verebiliyoruz. Peki namazın farzları nelerdir? Namazın farzlarını namazın içindeki farzlar ve dışındaki farzlar olarak ikiye ayırıyoruz. Namazın içindeki farzlar nelermiş? İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde, kade-i ahire. Dışındaki farzlara bakalım. Hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit, niyet. Bir de şunu hatırlayalım. Farz-ı ayn ve farz-ı kifaye kavramları vardı. Farz-ı ayn neydi? Beş vakit namaz ve cuma namazlarına ne diyebiliriz? Farz-ı ayn. Peki farz-ı kifaye olarak adlandırdığımız namazlar hangileridir? Bunlar da örneğin cenaze namazı gibi bazı Müslümanların yerine getirmesiyle diğerlerinin sorumluluğunun kalkacağı namazlar, cenaze namazı gibi namazlara da farz-ı kifaye diyoruz. Diğerine bakalım. Namaz kılmak, Kabe'yi tavaf etmek gibi bir takım ibadetleri yerine getirebilmek için bazı organları yıkamak ve mesh etmek suretiyle yapılan temizliğe ne isim veriyoruz? Abdest.
Ve abdest nasıl alınırdı? Öncelikle eûzü besmele çekilir. Eller bileklerle birlikte üç defa yıkanır. Avuca su alıp ağzımız üç defa çalkalanır. Yine aynı şekilde avucumuza su alıp burnumuz üç defa çalkalayıp temizlenir. Ve yüz üç defa yıkanır. Yine kollar dirseklere kadar sağ kol ve sol kol üçer defa yıkanır. Başımız, elimizi ıslatarak başımıza mesederiz. Kulaklar iç ve dış kısımları yıkanır ve ayaklar önce sağ ayak daha sonra sol ayak yine üçer defa yıkanır. Peki boy abdesti nasıldı? Boy abdestinde de vücudun hiçbir yerinde kuru bir yer kalmayacak şekilde temizlenmeye de boy abdesti deniyordu. Bir diğer boşluk doldurmayla devam edelim. Suyun bulunmadığı veya kullanılmasının mümkün olmadığı durumlarda toprak, kum, taş, kil gibi böyle toprak cinsi şeylerle kişinin niyet ederek abdest ve gusül abdesti yerine geçmesi için yaptığı manevi temizliğe ne isim veriyoruz? Teyemmüm. Ve şimdi namaz rekatlarını yazalım. Beş vakit namazın rekatlarını. Sabah namazı ikisi sünnet, ikisi farz olmak üzere toplam dört rekattır. Öğle namazı ise dördü ilk sünnet, dördü farz ve ikisi son sünnet olmak üzere toplam on rekat. İkindi namazına bakalım. İkindi namazında yine dört sünnet, dört farz, toplam sekiz rekat. Akşam namazı ise üç farz, ikisi sünnet olmak üzere toplam beş rekattır. Yatsı namazı ne namazıyla birlikte? Vitir namazıyla birlikte toplam on üç rekattır. Bir diğer soru, cemaatle kılınan namazlar hangileridir? Cemaatle yani toplulukla kılınan namazlara örnekler. Cuma namazı, örneğin bayram namazı, teravih namazı ve cenaze namazını örnek verebiliriz. Bir diğeri Hazreti Zekeriya hakkında bilgiler Kur'an-ı Kerim'in hangi suresinde geçmekteydi? Onu hatırlarsak Meryem suresinde geçmektedir. Şimdi zararlı alışkanlıklar ünitesinden yapalım. Zararlı alışkanlıklar nelerdi? Sigara, alkol, uyuşturucu, kumar gibi alışkanlıklar zararlı alışkanlıklardı. Peki bu zararlı alışkanlıklara başlama sebepleri nelerdir? Neler bu e, alışkanlıklara başlamamıza sebep olmuş? En önemlisi özenti. Bir diğeri merak. Bir başka e, maddemiz arkadaş çevresi. Arkadaş çevresi de yine başlama sebeplerinde önemli bir unsur. Örneğin yaşanan sorunlar. Bir diğeri bilinçsizce yapılan taklit.
bilgisizlik ve sosyal medya ve benzeri sebepleri yine sıralayabiliriz. Şimdi tebbet ne anlamına gelmekteydi? Tebbet ise kahrolsun anlamına gelir. Şimdi de Hazreti Muhammed'in hayatı ünitesine bakalım. Orada neler var? Hazreti Peygamberimize ilk vahiy kaç yılında geldi? altı yüz on yılında. Peki hangi melek aracılığıyla? Cebrail aleyhisselam aracılığıyla geldi ve nerede gelmiştir? Hira mağarasında. Peki ilk emir neydi? Burada ilk vahiydeki oku emriydi. İlk Müslümanlar kimlerdir? Onları sayalım şimdi. İlk Müslümanlar Peygamberimizin eşi Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Zeyd azatlı kölesi Zeyd ve Hazreti Ebu Bekir. Ve Hazreti Hatice ile Ebu Talip'in vefat ettiği yıla ne isim veriyoruz? Hüzün yılı. Şimdi önemli iki kavram. Peygamberimizin bir gece Mekke'den alınıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmesine ne isim veriyorduk? İsra. Ve oradan Allah katına yükseltilmesine ise Miraç diyoruz. Bu geceye ise ne deniyor? Miraç gecesi. altı yüz yirmi iki yılında Mekke'den Medine'ye yapılan göçe ne isim verilmektedir? Hicret. Ve Medineli Müslümanlara Ensar denir. Mekke'den Medine'ye hicret eden ve Hazreti Muhammed ve arkadaşlarına ise Muhacir denilmektedir. Peygamberimizin altı yüz yirmi sekiz yılında Mekkeli müşriklerle yaptığı anlaşma hangisiydi? Hudeybiye Anlaşması. Ve Hazreti Muhammed'in altı yüz otuz iki yılında yaptığı son haccına ne isim veriyoruz? Veda haccı. Ve bir diğeri Hazreti Muhammed'in başta Arafat olmak üzere hac esnasında yaptığı bazı konuşmalarına, hitabına ne diyoruz? Veda hutbesi denmektedir. Evet arkadaşlar, böylece güzel bir tekrar yapmış olduk üç konunun ve yazılılar için hazırız. Hepinize yazılılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı ve videolarımızı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.